Bugün fiyatlar düşük. Evet. Geçen haftadan on lira, on beş lira, yani kıvırcık düşük, ıspanak düşük. Bütün e, mallarımız düşük yani. Geçen hafta elli liraya sattığım şey bu hafta kırk lira, otuz beş lira.
Fiyatlar peki e, artış gösterecek mi, yük- azalacak mı?
Böyle havalar iyi giderse düşer ama düşer ama kar yağarsa yükselir.
Düşer he. Yükselir.
Sonra bizim kendi malımız.
Müşteriler peki e, fiyatlardan şikayetçi mi?
Şikayet.
Müşteriler yani dışarıdan gelen mala şey ama buranın malı şey değil. Buranın malı kendi malımız olduğu için ucuz veriyoruz.
Üretici geçen e, yıllara göre para etmedi. Ekim azaldı. Ekim az olduğu için fiyatlar biraz yüksek. Amaç bundan ileri geliyor.
Bizde kötü mal olmaz. Biz iyisi kalite satıyoruz. Mesela küçük kestane en küçüğü yüz lira. Onun bir üstü var yüz seksen lira. Daha üstü var iki yüz lira, iki yüz elli lira civarı. Ama bunlar hep kaliteli. Yani normal kestane değil. Kestane şekeri olan kestaneler. Bizde kötü mal satma lüksümüz yok. Müşteri kaybetme tahammülümüz olmadığı için iyisini satıyoruz. Mesela içinden kötüsünü alıyoruz, atıyoruz. Yani müşterinin memnuniyeti lazım bize. Biz müşteriye böyle hani para gözüyle bakmıyoruz. Müşteri gözüyle bakıyoruz. Geldiği zaman bizden memnun kalsın, bize başka birilerini göndersin. Bizim gayemiz bu yani. Öyle çok para kazanma gayesi de değil. Müşteriyle irtibatımız güzel olsun. Daimi. Öyle bir seferlik değil. Daimi. Her zaman gelsin. En iyisini satıyoruz. En güzelini satıyoruz. Müşteri ilgi gösterirsen gelir. Müşteriyi affedersin kandırırsan bir daha gelmez. Biz başkaları gibi tezgahın önüne başka mal, arkasına başka mal koyup satmıyoruz yani. Yani bu iyi bir şey bizce. Bu zaten iki yıldır bir almış gitmiş başını, ondan sonra da geri getiremiyorlar. Bu bizden kaynaklanan bir olay değil. Hükümetten kaynaklanan bir olay değil. Bunu müstahsil böyle görmüş. İhracat olduğu zaman fiyatı yüksek çekiyorlar. Mesela euro bazında satıyorlar. Ne yapıyorlar? üç euro, dört euro sattığı zaman bu natürel geliyor bunlar. Natürel geliyor. Küçük de var içerisinde, büyük de var. Bunu ayırdığın zaman o euro bazında vurduğun zaman yüz elli çıkıyor, yüz yetmiş çıkıyor. Küçüğünü de alıyorsun içerisinden. Aldığın zaman mecburen sen de bu fiyatı yazmak zorunda. Bizden kaynaklanan bir şey değil. Müstahsilden. Bana şu malın gelişi yüz seksen lira. Ben haliyle bunu ya iki yüz elli satmam gerekiyor ya da iki yüz satmam gerekiyor. iki yüz kurtarmaz. Ben gelir vergisi mükellefiyim. Yani kurtarmaz yani.
Anladın mı? Muhakkak bunu ben iki yüz elli liraya satıyorum. Ha, çok ısrar eden olursa iki yüz yirmiye de veriyoruz yani. Ama fiyatların böyle aşırı fiyat olması esnaftan kaynaklanmıyor. Hükümetten de kaynaklanmıyor. Bunlar halcilerle müstahsilden kaynaklanıyor. Halci ile müstahsil anlaşmalı. Yani birileri gidiyor oradan tek elden mal alıyor, piyasaya, piyasaya sürüyor. Örneğin marketçiler, alım satım müdürleri var. Bunlar gidiyor oradan bir bölgenin malını alıyor. E para var adamda, biz diyor ki biz hale gitmek zorundayız. O mal, malı aldığı zaman tek el oluyor. Yani sektörleşmiş oluyor. Biz de ondan almak zorundayız. Mesela bak sarımsak ben şu an alamadım. Niye? üç yüz lira yerinde. üç yüz lira. Ben alsam da kaça satacağım? Ben telefon açıyorum geçen gün adama. Diyorum ki bana diyorum sarımsak getirir misin? Getiririm bir ton. Para peşin. Bir tondan aşağıda getiremem. Ne yapacağız? Almadım ben.
Türkiye'de hiçbir şeyin fiyatı düşmez, her şey yükselir.
Peki vatandaşlar fiyatlardan şikayetçi. E, bunun sebebi ne?
Vatandaşlar istediği kadar şikayet etsin. Herkes seçtiğini yaşar.
İhracat mal gittiği zaman mal yükseliyor. Gitmediği zaman düşüyor. Bu çiftçinin her daima hani yaptığı iş. Hiçbir zaman hani e, şöyle tezgahlarda mal ucuz olmuyor. Fiyatlar var ya yüksek gerçekten var ya. Millet var ya hani alım gücü zor. Ondan sonra ablama söyleyeyim millet zor durumda. Kışın millet geçinemiyor. Ev kirası, kardeşime söyleyeyim var ya çocuk varsa okul çok para, zor günler geçiriyor insanlar. E Allah yardım etsin. Bizim işimiz de zor, onlar için de zor var ya. Mandalina elli lira, portakal elli lira, elma elli lira, nar altmış lira, ayva altmış lira, domates çeri yüz lira, normal domates altmış lira, kapya biber yüz lira, taze fasulye yüz yirmi lira, yüz lira, dolma biber altmış lira, yüz elli lira sivri biber.
Hı hı.
Ondan sonra kardeşime söyleyeyim, acı biber yüz elli lira.
Peki abi geçen hafta bu fiyatlar yüksek miydi? Düşüş oldu mu?
Yok, aynı var ya, kışın var ya, devam ediyor var.
Aynı.
Aynen, geçen hafta aynı, bu, bu hafta aynı.
Bu fiyatlar kış boyunca böyle yüksek kalır mı?
Gider var ya, Nisan'a, Mayıs'a kadar gider var ya.
Yüksek kalır yani, fiyatlar düşmez.
Yüksek kalır var ya.
Peki vatandaşlar şikayetçi bu durumda size yansın.
Yüksek kalır. Şikayet çok geliyor var ya. Şimdi millet geliyor var ya, iki tane biber alıyor. Üç tane domates alıyor. İki tane kabak alıyor. Onun için millet çok zor durumda. Allah herkese yardım etsin.
Bütün yaz ürünlerin hepsini satıyorum. Kış ürünü koymuyorum. Yaz ürünü hepsi A'dan Z'ye var.
Fiyatları?
Fiyatlar bana göre uygun. Ben yani e, piyasanın en uygun diyen kişilerden biri benim. Fiyatlar pahalı değil aslında. Bakma millet piyasa pahalı diyor ama ben ona inanmıyorum. Ben inanmayan grubundanım. Çünkü bir kilo fasulye yüz lira. Beş kişi doyuyor bir kilo fasulye. Bir lahmacun yüz lira. Bir kişi yese hayatta doymaz. Sana şöyle yaklaşım yapayım ben. Millet daha iyi anlar. Şu an piyasada en ucuz pazar. Bana göre en ucuz pazar. Niye pazar ucuz? Ya bir ayakkabı alsan iki bin lira bir ayakkabı. Affedersin bir çorba içsen bir su ya. Sulu çorba yüz lira. Şimdi sen bir kilo patlıcan alsan yetmiş lira. Evde üç kişi doyar. beş kişi doyar. Bir kilo fasulye diyorum ya. beş kişi doysa yüz lira. Kişi başına yirmi lira düşer. Şimdi domates bu mevsimde kar yağıyor. elli lira domates yiyorsun hala pahalı diyorsun. Ben buna inanmıyorum. Ben inanmayan tarafındayım. Minibüse biniyorsun indi bindi yirmi lira. Gittiğin yer yüz metre. Üç defa binsen altmış lira. altmış lira bir hafta ekmek yersin. Ama şunu söyleyeyim ben sana. Pazar yerine kim pahalı diyorsa bence günahımıza giriyor. Hakkımızı alıyorlar. Ve ben böyle diyenler hakkımı helal etmiyorum. Bir kilo mandalina otuz beş kırk lira. Bir kilo elma elli lira. Bunlar para değil ya. İnan. Git bir ayakkabı bağcı al. Bir ayakkabı bağcı elli lira ya. İki tane ip uzun ip elli lira. Bunlar, bunlar inan pahalı değil. Millet ne der inanmayın siz. Ben buradayım ya. Fiyatları tek tek çek bak. Piyasaya göre bunu git oradan bir entari al. İki kumaş entari bugün. Nereden baksan üç yüz lira. üç yüz liraya sen burada aileni doyurursun.